Genç olarak ekonomi nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi şu an cebimizde 5 TL bile yok yani. Sayın Cumhurbaşkanıma buradan sesleniyorum. Lütfen bana öncelikle bir iş bulsun. Veya bir iş olanağı bana seyredin. Yani yoksa böyle ya bir hırsızlık yapacağım, ya kuyumcuya gideceğim, ya banka soyacağım yani. Bu gençler olmuyor yani böyle bu şekilde.
Bazıları diyor iş beğenmiyor diyor gençler diyor.
Vallahi iş olsun da ben burada taş bile kırırım abi. Ver bana balyozu, burada taş kırayım abi.
Kime oy vereceksin 2023'te?
Vallahi bu Tayyip'e vermeyeceğim de kim gelir sonra köpeğe veririm köpeğe.
Daha önce verdim Tayyip'e.
Ama yok, bu sefer vereceğim. Şu ana kadar hiç vermedim, şimdi vereceğim.
Neden?
Bizi daha iyi siksin.
Aç susuz dolanıyor. Başa geçmiş kendi diyor, herkes tok diyor. Yalanı söylüyor, millet aç yatıyor.
Nasıl abla vatandaş evine ekmek et götürebiliyor mu?
Vallahi et de değil, kuru ekmeği alamıyor beş kağıdı. Kuru.
Neden abla bu cennet vatan bu hallerde?
Bu cennet vatanı. Kendi yiyor çok. Yandaklarına da veriyor. Paraları deste deste hırkızlıyorlar. Oyları da hırkızlıyor. Ondan sonra da millete aç koyuyor işte. Millet de akıllı bir insan olsa oy vermeyecek artık. Değil mi? Ben vermem.
Daha önce verdim mi abla bu hükümet?
Bir sefer verdim ilk çıktığında, ona da daha pişmanım. Bir sefer verdim. Verenlerin de aklı yok. Rezillik istiyorlarsa versinler. İstemiyorlarsa da adam gibi olsunlar, oylarını kullansınlar. Oldu mu?
Peki abla nasıl düzeleceğiz? Çare nedir?
Valla nasıl düzelir? Bu baştaklar gider. İnşallah birisi gelir. Gene bomba attırdılar. Niye? O karşı tarafı suçlasınlar, onlara terörist diyorlar ya. En başta terörist kendi şeyine de kendi konuşuyor. O adamın adı ne? FETÖ kendi yanında, FETÖ gelmedi mi? FETÖ'nün yanında geldi. Herkesi FETÖ'cü dedi, işinde attı. Ekmeğini elinde aldı. Herkes sokağa düştü. Kendi düz başta oturuyor. Ben bilmedim. Herkes de bilmedi. Çoluk çocuk okudu okudu dedi. Herkes işinde attı mı atmadı mı? Kendi niye başa geçti? İşte bizim insanlarımızın aklı yok, cahiller.
Peki abla Emine Erdoğan bir açıklama yapmıştı zamanında. Porsiyonları küçültün demişti. Sen küçültüyor musun porsiyonları?
Kendi küçülsün sen evvel. Kendinin evinde.
Ha valla doğru söylüyor, kendisi küçülsün.
Kendinin evinde çuval çuval yiyecek yatıyor. Onu alsın fakire versin. Ya da kendi ağız alsın da çürütme de zıkkımlansın. Değil mi? Öyle etmesin mi? Kendi 100 milyonluk şeyleri giyiyor bak. Asbapları giyiyor. Kaşlarını yaptırıyor. Yüzünü yaptırıyor.
Valla doğru söylüyor teyze.
Milletin eline ekmek geçmiyor.
Ha valla aç geziler sokaklarda teyze.
He? Kendi uçaklarla dolanıyor. Gemicikleri almış diyor ki kendi kendine çalışık ödüyor diyor. Ben de bir tane gemi alayım, kendi kendine çalışsın ödesin, benim malım olsun. Sen de alsana bir tane. Niye alamıyorsun oğlum? Herkes alsın değil mi kızım? Hepiniz alın. Öder kendi kendine denizde yüzer. Parasız kimseye bir ekmek vermiyorlar. Gemi verilir mi? Neler koymadı? O eniştesini Avrupa'ya saldı, kızlarını Avrupa'ya saldı. Kendi de burada bekliyor.
Eğer bir şey bak gene dün kana belediler burayı. Gene kendinin parmağı var orada da. Ha, tamam öyle mi? Husus ediyor. Ama aptal olanlar da inanıyor. Terörist geldi. La terörist de geldi, jandarma da geldi, hepsi geldi vallahi. Kimseye fırsat yok. Ne başka kimse parmağını ha şimdi geri ben de tutuklar eletir.
Seni tutuklarlarsa ben arkadayım dayı. Ben gelirim.
Ya, yani işte konuşanı tutukluyordun, kimse konuşmuyor.
Kendimi teslim ederim.
Öyle gelsin eyletsin beni.
Valla doğru söylüyorsun.
Kork kork nereye? Ne diyecek bu Türkiye'nin hepsini hapse mi koyucu? La birinin eli yok mu? He? Ne oldu bu insanlara? Ancak bir arı yiyorlar. Çıksınlar sokağa, bağırsın çağırsınlar. Acık desinler. Ekmeği neredesin millet? Aç yatan dolu. Şey alın, birer sümüdüne geçin. Ne sümüt de altı kağıt oldu oğlum. Günde 3 tane sümüdün 3 çay ne eder? He? 40-50 kağıt ediyor. Neredesin millet onu bile bulamıyor. Yazık yazık. Utansınlar o baştakları da. Millete o lafları demesinler. Terbiyeli olsun. Ben ne zamandır bekliyordum Allah'ım böyle bir karşıma çıksın da ben konuşayım diye.
Allah sonumuzu hayır etsin.
İnşallah hepiniz de konuşun. Hepiniz deyin, bir ben değil oğlum. Söyleyin, çıkın, utanman, korkman. Ne diyecek sizi hepinizi öldürücü mü? İnşallah da kendi bak ölmesin, gebermesin. Böyle gözünün önünde aynı çoluğu çocuğu aç kalsın, ingilesin. Kendi böyle seyrederek ölsün. Ben el öldüğünü istemiyorum. Tamam mı? Hadi.
Var o. Değerlendiriyoruz.
Kötü, çok kötü.
Neden abi bu hallerdeyiz peki?
Birkaç sebep var. Bir tanesi küresel anlamda bir kriz olduğu doğru. Ukrayna-Rusya savaşının getirdiği bir etki. İkincisi salgın, pandemi diyorlar. O kelimeyi kullanmayı sevmiyorum. Salgın Türkçesi. Salgından ötürü böyle bir şey oldu. Üçüncüsü hükümetin yanlış politikaları, özellikle faiz politikası çok yanlış. Faizle döviz tahterevalliye benzer. Bir tarafı bastırırsınız, diğeri yukarı doğru kalkar. Faizi bastırdığınız sürece döviz artıyor ve ithal girdilerin çoğu döviz üzerinden de olduğundan ötürü maliyetler artıyor. Yani eğer o faizin adı olmasaydı şu anda dolar 10 lira civarında olabilirdi. Benzin 10 lira civarında olabilirdi. Yine bir pahalılık olurdu ama bu kadar olmazdı.
Peki çözüm nedir abi? Nasıl çözebiliriz bu sıkıntıları?
Çözüm başta faiz politikası olmak üzere bu politikaların mutlaka değişmesi lazım. Bir. İkincisi hükümetin piyasalara güven vermesi lazım. İnatlaşmayı bırakması lazım. Muhalefetten de gerekirse destek alarak ve sivil toplum örgütleri, kanaat önderlerinden de destek alarak gerçekçi bir ekonomi politikası belirlemesi lazım ve muhalefette bir centilmenlik anlaşması yapması lazım. Ola ki gelecek seçimde, 2023 seçimlerinde iktidar değişirse onlara da bir 2-3 yıllık vade gerekiyor. Bu iktidar kalsa da onlara 2-3 yıllık bir vade gerekiyor. Bu doğrultuda gitmesi lazım ve geniş halk kitlelerini rahatlatacak politikalara adım şey vermesi lazım. Yoksa Hükümetin etrafındaki bir avuç zengini daha fazla mutlu etmeye çalışmanın bir anlamı bu anlamda yok. Faiz inadından mutlaka vazgeçilmesi gerekiyor. Bu olmazsa olmaz kurallardan bir tanesi.
Peki sen kime oy vereceksin abi 2023'te?
Zafer Partisi'ne oy vereceğim, Ümit Özdağ.
Neden Ümit Özdağ?
Mülteciler konusundaki ki bu mülteciler de mutlaka ekonomik bozulmanın sebeplerinden bir tanesi. Ben buna kesinlikle katılıyorum. Kira fiyatlarının fazla olması bunun sebeplerinden bir tanesi. Mülteciler konusunda dikkatli parmak bastığı için ve kendi tabiriyle sarı muhalefete katılmadığı için net ayakları yere basıyor. Herkesten oy almaya çalışmıyor. Herkesten oy alınamayacağını biliyor ve Türkiye'nin milli menfaatlerini ön plana çıkartıyor. Ayrılıkçı gruplarla herhangi bir şekilde paslaşmıyor. Hükümetin yaptığı yanlışları da yapmıyor.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz? Geçinebiliyor muyuz?
Vallahi geçinmeye çalışıyoruz. Şartlar öyle. Bugün 150 lira ödediğimiz elektriğe 600 lira elektrik parası geldi. Düşün işte öbürü her şey ona göre.
Emekli miyiz abi? Ay sonu nasıl getirebiliyor mu abi?
Emekliyiz. Ucucuna getirmeye çalışıyoruz yani. Ucu ucuna. Yani.
Peki neden bu hallerdeyiz abi? Sorumlusu kim?
Vallahi bilmiyorum dünyanın şartları mı, ekonominin şartları mı, bu savaşların şartları mı? Millet herkes zorda yani. Ben bir tek kendim değil yani. Yakın çevreme de bakıyorum herkes aynı dertten muzdarip yani.
Peki kime oy vereceğiz abi 2023'te? Var mı aklına bir isim?
Vallahi düşünüyorum, bakıyorum bunu çözecek birisi varsa ona oyumuzu vereceğiz. Şimdi kararsızım yani bir şey diyemiyorum.
Değişim şart mı abi?
Vallahi bu altılından da bir şey olur mu olmaz mı onu da pek bir aday açıklayamıyorlar, bir şey yapamıyorlar yani. Onlar da
Sen kime aday olarak görmek istersin Altılı'dan?
vallahi altılıdan eğer onların bakıyorum da yani onlardan bir şey olacağı da yok be canım be.
Nasıl denedin mi abi peki Altılı'yı? Bir şey olup olmayacağını nereden biliyorsun?
Şartlar belli ya. Bundan önceki icraatını gördük yani.
Ne zaman abi iktidara geldi Altılı?
Altılı'dan zaten iki tanesi iktidardan. Bir tanesi de eski belediye başkanı, o da onlardan.
O iki tanesinden bir tanesi varken ekonomi iyiydi ama ekonomi bakanıydı.
<laughs> Ama işte öyle öyle böyle hep aynı şeyin devamı gidiyor.
Tamam işte denenmiş, ekonomisi iyiymiş o zaman. O zaman ekonomisi güzelmiş. Adam o zaman ekonomiyi düzeltmiş.
Vallahi inşallah düzeltirler gelir ama zor be canım be.
Sen oy vermezsin abi, öyle bir göz var sende.
<laughs> Vallahi belli olmaz.
Ben sezdim abi.
<laughs>
<laughs> Sen yine vereceksin AK Parti emiri.
Bakacağım abi. Hangisi ışık verirse oraya, ziya nereden gelirse oraya. Hadi görüşürüz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Nasıl değerlendiriyorsun? Sıkıntı var mı ekonomik olarak?
Abi ekonomi Allah için kaçak telefon kullanıyoruz abi.
Abi.
Xiaomi Note 11 Pro. Orijinalini alsak iki kat pahalı abi, alamıyoruz. Alabilsek zaten alacağız. Çakma parfüm kullanıyoruz abi. Çakma parfüm bile olmuş 180 lira. Şurada daha demin iki simit yedik, 10 lira onlara gitti. Yani ekonomi ben konuşmuyorum. Herkes zaten ne olduğunu biliyor abi.
Peki gençlerin bir umudu yok mu şu anda?
Gençlerin umudu var abi. Türkiye'de hiçbir gencin umudu bitmemeli.
Son insan kalana kadar bu umut bitmemeli abi. Öyle düşünüyorum.
Peki nasıl düzeleceğiz? Çare nedir?
Abi eğitim. Tek çare eğitim abi.
Kime oy vereceğiz gençler peki 2023'te?
Düşünmüyorum abi oy vermeyi açıkçası. Seçimler yaklaştığında inşallah o zaman düşüneceğim.
Sen kime oy vereceksin?
Abi ben de oy vermeyi düşünmüyorum da yani şu an hani şöyle diyeyim sana, sağlam bir aday yok şu anki iktidarın karşısına çıkacak sağlam bir muhalefet yok.
Aday olarak görmek istediğin bir isim var mı?
Abi ben Mansur Yavaş'ı görmek isterdim ama aday olmayacağını söylüyor. Yani ya şu an yine böyle giderse şöyle şöyle
Net belli değil. Aday da olabilir ama.
Mansur Yavaş'ı istiyoruz abi.
giderse Kılıçdaroğlu çıkarsa yine iktidar devam eder böyle.
Gençler olarak.
Böyle devam ederse ekonomi değişmez ama yani sadece ekonomi olarak bakmamak lazım yani güzel şeyler oluyor. Olmuyor değil. Ama yani oy vermem ben şu an iktidara da vermem, muhalefete de vermem.
Teşekkür